Merhaba Beste.
Merhaba, annem nasıl?
Anne pek iyi değil. Bütün gece ağladı.
Hadi ya.
Bence sen bir şey deme.
Ne demek bir şey deme canım, konuşmaya geldim.
Sinir krizi geçirdi. Biraz dinlesin.
Tamam tamam, sen bize bir kahve yap, tamam mı? Anneciğim, Hakan'a galeriye gelmeyeceğim demişsin. Ya ben de merak ettim, bir bakayım sana dedim. Anne, ne bu hal böyle? Alanur Hanım'ı böyle görmeyeli uzun zaman oluyor. Yani şöyle bir bakım falan.
Nikah nasıl geçti?
Bilmiyorum ki ben, nereden bileyim, gitmedim ki ben.
Ha, gitmedin yani, öyle mi?
Gitmedim anne.
Of Beste, of! Yalan söylemeyi bile beceremiyorsun. Sen doğduğundan beri böylesin.
Nasılım ya anne?
E böylesin işte. Daha kendini tanımıyorsun, başkasını nasıl tanıyacaksın? Nikaha gittiğini biliyorum. Benim bunu öğreneceğimi de biliyorsun. Hala karşıma geçmiş salak salak yalan söylüyorsun bana.
Ya anne, yani ben...
Ay tamam Allah aşkına. Daha fazla küçülme karşımda. Ne oldu? Aslı Hanım mutlu oldu mu seni karşısında görünce? Şeytan anneye karşı birleşen iki mağdur kardeş. Ay çok dramatik. Ne yaptınız? Böyle sarılıp ağlaştınız mı? Ben kurtuldum o evden ablacığım. Ben zaten zamanında kurtulmuştum kardeşim. Böyle mi dediniz?
Anne lütfen.
Ne lütfen? Ben sana o nikaha gidilmeyecek dediğimde sen beni dinledin mi? Dinlemedin. Bravo. Annesini çiğneyen iki devrimci kardeş. Dişi Che Guevara'larım benim. Gurur duyun kendinizle.
Ya yeter anne, yeter.
Yetmez efendim. Size ne söylesem az da.
Burada böyle üzülüp kahrolacağına keşke sen de gelseydin anne. Böyle vicdan azabı çekmek yerine kızının yanında olsaydın. Onu orada öyle boynu bükük bırakmasaydın keşke. Daha yeni tanıştığı insanlar yerine sen sahip çıksaydın kendi kızına. Elinden tutup nikah masasına götüren sen olsaydın keşke anne.
Terbiyesiz.
Ne oldu? Ağır mı geldi söylediklerim anne? Kendi kızının en mutlu olması gereken günü böyle zehir ettiğini duymak hoşuna gitmedi mi anne? Ya onun mutluluğunu paylaşmak senin için bu kadar zor muydu?
Evet zordu. O gerçek bir mutluluk değil ki. Ben sizin ömür boyu mutlu olmanızı istiyorum. Öyle bir anlık değil. Çünkü anneyim ben. Tabii sen nereden bileceksin değil mi? Becerip de anne olamadığın için bu duyguyu bilmiyorsundur. Beste, hayat.